İbrahim Saraçoğlu'yla sohbetimize devam ediyoruz. Bilgilenmeye devam ediyoruz daha doğrusu. Hocam şu adet düzensizliğiyle ilgili olaraktan kürü yani nasıl tüketecekler, ne yapacaklar bir anlatabilir misiniz? <clears throat> Orada kaldık.
Şimdi şunu söyleyeyim ben. Yani mutlaka bir hekime gitmeleri gerekiyor. Yani fakat bayanlarda gonadotropin diye 3 tane önemli hormonları var. Bir FSH hormonu, folikül, ikincisi lutisyen, üçüncüsü de estradiol. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey FSH eğer böyle 15, 20, 30, 40'lara çıkıyorsa bu erken menopoz alameti olabilir. Buna yani bir tahlil yaptırdıkları zaman bir de baksınlar, hekimlerine de sorsunlar yani. Bir Avrupalı, bir Amerikalı nasıl yapıyor? Yani dolayısıyla burada bakın ilk etapta 15 gün soğan kürü uygulayabilirler. Bir.
Soğan kürünü ne yapacaklar?
Şimdi bu ince kabuğunu, bu boydaki bir soğanın kahverengi kabuğunu soyacaklar.
Anlatalım tekrar.
Kırmızı soğan olmaz, mor soğan olmaz. İlla bu bildiğimiz yemeklik soğan ve bunu dörde bölecekler. 1,5 bardak kaynamakta olan suyun içine atacaklar bunu. 5 dakika kaynayacak ve ılıktan biraz sıcak içecekler.
Ilıktan biraz sıcak.
Evet, soğuk katiyen. Salatada düşünün, soğan beklediği zaman ne oluyor? Çok hızlı fermente olur soğan. Ondan dolayı günde 2 defa, bir öğleden sonra bir öğleden evvel. Ha hocam ben işte çalışıyorum, ne yapmam lazım? Akşam eve geldiğinizde yaparsınız, bir de yatmadan önce yaparsınız. Bakın bu soğan kürünü uygulayanlar gribe yakalanmazlar. Bu böyle bir nimet. Miyomları da çok büyük değilse soğan kürüyle yok edebilirler. Çikolata kistleri yeni başlamış ise soğan kürü mükemmel bir 15 gün yapılacak ve mens bitiminden, reglinin bitiminden yani adet bitiminden 2 gün sonra başlasınlar, bilemediniz 3 gün sonra ve 15 güne tamamlayacaklar.
15 gün mü yapılacak hocam bu soğan kürü? Şey olarak hocam mesela hani grip olmamak için, hasta olmamak için yapacaklarsa o zaman adet gününün sonunu beklemesine gerek var mı gene de?
Hayır, orada yapacakları şeyi söyleyeyim. Bir hafta uygulamaları yeterdir. Eğer bunu içemiyorlarsa ne yapacak?
O içilmeyecek gibi mi?
Vallahi ben büyük bir zevkle içiyorum.
Kokuyor mu hocam?
Yok. Yani soğan öyle bir nimet ki hikmeti saymakla bitmez o.
Ha ben de çok severim soğanı da ama yani her gün de bir soğan suyu içip böyle hani buram buram soğan kokmak da bir hoş.
Evet. Normalde her sağlıklı kadının yılda 2 defa yani 6 ayda bir 15 gün bu soğan kürünü uygulaması lazım.
15 gün.
<clears throat> Tabii 16-17 yaşında genç kızlar var. Polikistik over. Bakın polikistik overin yani yumurtalık kistinin tıpta ve dünyada çözümü yok.
Bununla çözüyorsunuz işte. Evet, soğan kürüyle çözüyorsunuz. Bu böyle bir nimet. Yani Allah'ın <clears throat> bir mucizesi. Siz yeter ki her kilidin bir anahtarı var. Siz o anahtarın hangi kilidi açacağını bilmeniz lazım.
Güzel lafmış bu.
Yani efendim?
Güzel laf.
Sağ olun efendim. Şimdi soğan bunun dışında her kadın yılda 2 defa eğer gastrit ve ülser şikayeti yoksa uygulayabilir. Bir başka şey, eğer iyi huylu prostat büyümesi şikayeti yaşayan erkekler 40 yaşından sonra erkeklerin %40'ında, 50 yaşından sonraki erkeklerin %55'inde iyi huylu prostat büyümesi şikayeti gelişir. 40 yaşından sonra 6 ayda bir soğan kürünü uygulasınlar. <clears throat> Ve kansere karşı da mükemmel.
Yani kadın ve erkek için soğan kürü her derde deva hemen hemen yani.
Evet. Evet, yani bulunmaz bir nimet. Şimdi gelelim 15-16 yaşındaki genç kızlarda polikistik over çok görülmeye başladı. Ve bunlara işte bir takım şey veriliyor, ilaç veriliyor. İçinde adı D ile başlıyor, içinde bir iki sayısal değerler olanlar var. İşte efendim ne bileyim ben Y harfiyle başlıyor filan. Şimdi bunlar da ne yapıyor? Mesela doğum kontrol hapı kullanıyor biraz ileri yaştaki bayanlar. 25-30. Bunlar da fibroadenom yapıyor, fibrokist yapıyor, miyomları tetikliyor. İlaç kullanmıyor, mecbursunuz kullanmaya. Tabii ki hekim ne önerdiyse o. Ama bunları soğan kürüyle aşabilir.